Merhaba arkadaşlar, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mutfağım için aldığım ürünleri göstereceğim. Hem çeyiz yapacaklara da fikir olsun. Ben evlenirken her şeyimi pembe, mor falan almışım. Şu an <laughs> yani aslında çok pembeyi falan da sevmem ama bütün mutfağım pembe ve şu an beni bayağı bir rahatsız etmeye başladı. O yüzden yavaş yavaş böyle mutfak eşyalarımı değiştirmeye çalışıyorum. Hem de kendi evimize geçtiğimizde dolapları falan beyaz yaptıracağım için hani onlara da uygun bir şeyler olsun istedim. Tekrar pembeleri kullanmak istemiyorum açıkçası. O yüzden biraz bir alışveriş yaptım. Size onları paylaşacağım. Aslında ben bu alışverişi yapalı biraz oldu. Yani bir dört dört beş ay falan oldu. Ama çoğu ürün hala var. O yüzden e, size göstereceğim. Birkaç tane ürünüm kırık gelmiş. Hepsi kutulu bir şekilde gelmişti. Ben hiçbirisini açmamıştım. E, bugün size video çekeceğim diye açtığımda maalesef e, bazı ürünün kırık olduğunu gördüm. Çok üzüldüm. Bir tanesinin rengi farklı gelmiş. Ama tabii e, sürede geçtiği için değiştiremiyorum yani. Neyse, bunları kullanacağız <laughs> artık. Videomuza geçebiliriz. İlk olarak Mudo'dan aldığım şu bardaklarla başlamak istiyorum. Sanırım ben bunu bir videomda gösterdim. Tam hatırlamıyorum ama yine de göstermek istedim. Şöyle Mudo'dan iki tane bu şekilde bardak, iki tane de kadeh aldım. Yani bunları çok beğeniyordum. Ee, şimdilik iki tane aldım ama bunları altıya tamamlamak istiyorum. Bunun aynısı e, Rakle markasında da var. Hatta ben de Rakle'den birkaç bir şey aldım. Ama e, bu Mudo'dakiler daha hoşuma gitti. O yüzden bunları Mudo'dan tercih ettim. Bu şekilde. Bir diğer ürünüm şöyle peçetelik. Ben bunun gold'unu da sipariş vermiştim. Fakat böyle gold paslı gibi geldi. O yüzden onu geri iade etmiştim. Küçük olduğu için hemen aç, açıp bakmıştım. Bu normal geldi. Siyah bir peçetelik, çok hoşuma gitti. Trendyol'da hala var. Şöyle bulabildiklerimi de bu arada aşağıya linkleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şu şekilde bir peçetelik. Bu bardağı Rakle'den aldım. Şöyle ağız kısmı gold detaylı. Şöyle bir bardak. Ben bunu işte su bardağı, kahvelerinin yanına işte soda, meşrubat bardağı, her şey olarak kullanılabilir yani. Altılı bir şekilde aldım. E, ama sanırım artık bunun üretimi yok. Çok bilmiyorum. Yine bakıp size haber veririm. Eğer varsa aşağıya zaten linklerim. Şu şekilde. Çok hoşuma gitti. Yapısı da hani şöyle bombeli geliyor. Bir diğer bardağımız Paşabahçe'den şu mükemmel bardak. Bunlara gerçekten bayılıyorum. Bunların uzunları ve bir tık küçüğü de var. Ben orta boyunu aldım. Bunları işte smoothie'ler yaparım. Kokteyller sanki çok yapıyormuşum gibi ama ben bu boyunu tercih ettim. Gerçekten harika bir bardak. Yine burada gold detayları var.
Ee, bu dörtlü şekilde satılıyor. Ben sekiz tane aldım. Kardeşimin çeyizine de altı tane aldım. iki tanesini <laughs> arkadaşım almıştı. O şekilde paylaşmıştık. Ben sekiz tanesini aldım. Gerçekten harika bir bardak. Yani şöyle koyup izleyebilirim bunları. O kadar beğendim. Sonra bunların uzunlarını da almayı düşünüyorum. Hala var çünkü. Dediğim gibi Paşabahçe'nin. Ee, ben büyük ihtimalle Trendyol'dan almış olmalıyım. Trendyol'dan aldım sanırım. Hazır goldlarla başlamışken devam edeyim. Şu şekilde gold pipet aldım iki tane. Yanında temizleyici fırçası da var. Şöyle. Yine bu sunumların içine, bardakların içine sunum yaparken güzel oluyor. O yüzden şimdilik iki tane aldım. Sonra beğenirsem, kullanışlı olursa devamını da alacağım. Yine bu da Trendyol'dan ve hala var. Bir diğer gold ürünümüz Nihalemiz. <laughs> ee, bunun siyah rengi falan da vardı. Ama ben gold tercih etmek istedim. Çok beğendim. Şöyle. Sofralarda da çok şık bir şekilde kullanılır. O yüzden bunu tercih ettim. Bu da Trendyol'dan. Hatta e, videoyu şimdi çekmemin sebebi şu an e, Ocak ayı indirimleri var. Beğenirseniz faydalanabilirsiniz. Trendyol'dan bakabilirsiniz. Ve bunlara bayılıyorum. Bunlar Porland'ın arkadaşlar. Şöyle önce bir göstereyim. Şimdi şöyle ben iki tane küçük kasesini aldım. Kaseler bu şekilde. Yine gold detaylı. Şöyle iki tane. Bunlardan Edan çeyizine de almıştım yine çok <laughs> beğendiğim için. Ee, bunlara böyle kısır, salata falan koymalık misafir geldiğinde. Şimdi ben bu goldları Uğurcan'a çıkarsam <laughs> bilmiyorum, çok sevmiyor yani. O yüzden onunla böyle daha çok siyah gri tarzı şeylerde yemek yiyoruz. Ama e, misafir geldiğinde sunumlar için falan çok şık. İki tane böyle küçük boyu var. Üç tane de büyük boyunu almışım. Şöyle büyük boyu da şu şekilde. İşte buna da yine makarna salatalarınızı, kısırlarınızı, her şeyinizi böyle ortaya sunumluk olarak koyabilirsiniz. Gerçekten bunlara bayıldım. Çok güzel. Bunlar dediğim gibi Porland'tan. E ben Porland'ın kendi sitesinden aldım sanırım. Çünkü indirim vardı. Ama Trendyol'da da bulabilirsiniz. Bu şekilde bundan da üç tane var dediğim gibi. Şimdi çok üzüldüğüm bir ürüne geçiyorum. Dediğim gibi size bu videoyu çekeceğim için az önce kutuları açtım. Ve şu Porland'tan aldığım altı tane tabağın altında kırık olduğunu gördüm.
Ama sırf size göstermek için yine de getirdim. Altısı da kırık gelmiş arkadaşlar. Çok üzüldüm. Bakın tabak böyle beyaz üzerine altın yıldızları var. Şöyle daha detaylı göstereyim. Bunlara bayılıyordum. Ve bir indirimden almıştım. Altı tanesi de şimdi çöp. Çok üzgünüm. Ama desenini size göstereyim gerçekten. Yine misafirlerde kullanabileceğim bir tabaktı. O yüzden almıştım. Hatta şunlarla falan kombin yapacaktım. Şöyle. Ama kısmet olmadı. Neyse, bir daha alır mıyım bilmiyorum. <laughs> Bu şekilde bunu da size göstermek istedim. Çok güzel bir ürün. Nerede e, kırıldı hiç bilmiyorum. Geldiğinde mi kırıktı, kargocu mu kırdı, ben mi kırdım? Gerçi ben geldiği gibi koydum ama bilmiyorum. Kırık mı yolladılar? Hiçbir fikrim yok. Çok üzgünüm. Ve yine Karaca'nın <laughs> bir hatası diyeyim. E, iki tane şunun gold kupasını sipariş etmiştim. Şunun gold'unu sipariş vermiştim. Bir tanesi kırık geldi. Bir tanesinde, ya ikisinde rengi gri geldi. Yani gold'unu o kadar beğeniyordum ki ve baktım stoklarda yok. Çok üzgünüm buna da. Neyse, belki mağazalarında falan vardır. Yine mağazalarına bakacağım ama yine de fena değil rengi ya. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu gümüş rengi geldi böyle. Ama altın rengi daha güzeldi. Ve bir tane. Dediğim gibi sürelerde geçtiği için yine değiştiremiyorum. Şöyle. Neyse, bu da güzel. Bunu da kullanırız. Ne yapalım? Şöyle iki tane Amerikan servisliğimiz var. Bunları Tchibo'dan aldım. Bunlar normalde dörtlü satılıyor. Ee, ama iki tanesini kardeşime verdim. İki tanesini ben aldım. Şöyle göstereyim. Bunlardan dört tane daha alıp altıya tamamlamak istiyordum. Ki tabaklarımın kırıldığını görene kadar. Çok güzel değil mi ya? Çok üzgünüm. Şöyle koyayım. Bunlar da yine gold detaylı. Gold detaylı mı? Komple gold. <laughs> Komple gold bir Amerikan servislik. İşte artık sevgililer gününde mi diyeyim, doğum günlerinde mi? Bunlarla sunumlar hazırlarım. Normal günlük hayatta bu kadar pırıltılı şeyler kullanmıyorum çünkü. Günlük olarak siyah Amerikan servislerim var. Dikdörtgen şeklinde onları kullanıyorum. Ve son olarak kayınvalidemin şöyle aldığı tencereleri göstereyim. Şöyle bunları çok beğendim. Bordolu siyahlı böyle geçişli. Bir tane böyle var. Has Cevher markası. Bir tane böyle. Bundan bir tane değil, pardon iki tane var. Bir tanesinde pilav yaparım, bir tanesinde yemek yaparım.
Bir de şöyle bir tavası var. Bu şekilde üç parça. Dediğim gibi bir tane bu, iki tane de bu tencereden var. Bu şekilde. Benim aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Yani bir tabaklarım kırık geldi. Bir de bardağım bir tanesi kırık, bir de yanlış geldi. Olsun, ne yapalım. <laughs> Sıkıntı yok. Aldıklarımı size gösterdim. Size de fikir olması açısından inşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.